Suriyeli minikler neşe içinde okula koşuyor, sınıflardaki yerlerini alıp hemen derse başlıyorlar. Her biri çiçek gibi olan bu öğrenciler daha kısa bir süre önce ülkelerinde huzur içinde yaşıyorlardı. Ancak iç savaştan sonra vatanlarından ayrılmak zorunda kaldılar. Yarım kalan hayatları gibi eğitimleri de Türkiye'de yarıda kalmıştı. Ta ki Gaziantep Nizip Müftülüğü'nün girişimine kadar.
آخر شيء لما سألت سؤال قلت لما العشرة.
Caddeler, parklar, bahçeler çok sayıda Suriye gencimize dolup taştı. Bu gençlerimizin eğitim ve öğretimi ile yakinen ilgilenmemizin gerekliliği anlaşılınca buradaki yetkililerimizle görüştük, başkanlığımızla görüştük ve sonra Suriyeli çocukların eğitim ve öğretimini açmış olduk.
Eğitim serüveni geçtiğimiz yıl başladı. Farkındayım, yanı başındayım sloganıyla ilk iki okul Nizip'te açıldı.
Başlangıçta gönüllülük esasına göre kurduk ve yürütmeye çalıştık. Daha sonra çalışma arkadaşlarımızın önemli desteği oldu, katkısı oldu. Türkiye Diyanet Vakfımızın düzenli desteğiyle bugünlere geldik.
Daha sonra Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'in eşi Hatice Görmez devreye girdi. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimi Türkiye Diyanet Vakfı'nın da desteğiyle pek çok ilde yaygınlaştırıldı.
I describe here the subject.
Türkiye Diyanet Vakfı'na çok teşekkür ederiz bize bu imkanları sundukları için. İnşallah lise sonu alırım, diplomamı da alırım. İnşallah üniversiteye de gireriz.
1,5 yıl oldu ben Türkiye'deyim. Lise 1'e gidiyorum. Çok teşekkür ederim Diyanet Vakfı'na bize kapılarını açtıkları için.
0 4 5.
Öğretmenlerin tamamı Suriyeli, müfredatları da dilleri de tıpkı ülkelerindeki gibi.
1 22 22.
Suriye müfredatına uygun şekilde devam ediyor. Yani şu demek oluyor, öğretmenlerin tamamı Suriyeli. Sadece Türkçe eğitimi veren öğretmenler Türk öğretmenler oluyor.
Türk milletine ve hükümetine teşekkür ediyoruz. Onlar bize kapılarını açtılar diye, kardeş diye buraya alıyorlar.
Müzik dersleri de var, Kur'an-ı Kerim dersi de. Üstelik birçok noktada Kur'an kursu açıldı.
Bütün dersleri görüyoruz. İngilizce, fen, matematik, her şeyi görüyoruz. Türklere çok teşekkür ederiz bu okulları açtıkları için.
Öğrencilerin diplomalarına denklik de verilecek. İlk eğitim yılı ise Haziran'da tamamlanıyor. Türkiye Diyanet Vakfı Suriyelilere eğitim projesini gelecek yıl daha da yaygınlaştıracak.
Bu öğrenciler yarın öbürsü gün Suriye'de daha düzgün bir hükümet geldiği zaman belki de yarın öbürsü gün bu çocuklar oralarda çeşitli görevlerde bulunacaklar. Mutlaka ülkemizin haklarını da savunacaklardır.